Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en başarılı, karizmatik ve yetenekli oyuncuları denilince ilk akla gelen Halil İbrahim Ceyhan'dan gündemi sarsacak bir açıklama geldi. Türkiye'de yılın en iyi dizi ödülünü kazanan Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'nun meslektaşlarına önemli bir gönderme yaptı. Haberin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin en başarılı yapımı olan Emanet'in kadrosu 2 sezondur hem yurt içinde hem de yurt dışında ödüller almaya devam ediyor. Başarılı yapım başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu geçtiğimiz gün Türkiye'de yılın en iyi çifti dizisi ödülünü aldı. Ancak son dönemde Karamel Yapım şirketiyle sorun yaşayan Sıla Türkoğlu ödül törenine katılmayarak halk oylamasıyla belirlenen ödülü almayı tercih etti. Bu durum en çok da rol aldığı Halil İbrahim Ceyhan'ı üzdü. Ceyhan kabul konuşmasında meslektaşları hakkında çok önemli noktalara değindi. Usta oyuncu verilen ödülleri çoğuna sahip olmasına rağmen belirtti. Yakışıklı oyuncu Halil İbrahim'den gelen yeni bildirimler her zaman sizler için kanalımda olacak.